Damak Köfte Salonu. Güngören Sanayi'de tadı damağınızda kalacak lezzetler ile hafta içi ve cumartesi günleri sizleri bekliyoruz. Meşe kömüründe itinayla ızgara yaptığımız kasap köftemizi ister porsiyon, isterseniz de ekşi mayalı ekmeğimizin arasında sizlere servis ediyoruz. Günün yoğunluğunda kendinize ayırdığınız o kısa arada bizi ziyaret edemiyorsanız, köftemizi sizlere aynı lezzetinde paket servis olarak ulaştırıyoruz. Dilediğinizde yanında köftenin vazgeçilmezi piyazımızla beraber. Her gün sizler için itina ile odun ateşinde hazırladığımız paça çorbamız ve diğer günlük çorba çeşitlerimiz sizleri beklemekte. Has Trabzon yağı ile güveçte saatlerce pişirdiğimiz kuru fasulyemiz ve yanında tereyağlı pilavımız ile eşsiz bir lezzet sunuyoruz. Yemeğinizin ardından fırın sütlaç ya da fındıklı Trabzon baklavamız gibi diğer günlük tatlı çeşitlerimizle tadı damağınızda kalacak lezzetleri sizlerle buluşturuyoruz. 50 kişilik salonumuz ile hafta içi ve cumartesi günleri Güngören Sanayi'de sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarız.